İstesen əziz canımla, Kumral gözlerinle al sene kurban. Ne zaman istesen əziz canımı, kumral gözlerinle al sene kurban. Sen misliğin yanında kal ginan sana kurban. İstersen bu canımı al ginan sana kurban. Sen misliğin yanında kal ginan sana kurban. İstersen bu canımı al ginan sana kurban.
Bakalım bir de bu kapıya bakın.
Дом Тагиева.
Ha?
Дом Тагиева. Дом Тагиева.
Türkçe, Türkçe. Tam videoya başlayacaktım. Teyze bir şey söyledi, anlamadım. Evet, Neftçiler Caddesi bu cadde. Hemen sahilin orada. Orayı arkamıza aldıktan sonra burada Kız Kalesi iki yüz elli metre sağ, solda falan. Burası da Mehmet Emin Resulzade Küçesi. Caddesi, sokağı. Şöyle kafeler var. Böyle Gloria Jeans Cafe. Evet, bizim kahve markamız. Burada berber, Bubbles.
Coffee House, kahveler, barlar, lounge'lar, Friends Cafe. Burası Friends konseptiyle yapılmış. Coffee bar, başka bir şey. Second Hand. Soul Kitchen, Bilardo. Turco Burrito. <laughs> Döner kebap, Turco Burrito. Magnolia Shop. Bol Patisserie. Evet. Böyle burası Fontaine Meydanı'na doğru gidiyor. Devam edelim. Bakalım. İçeri şehre başka bir kapıdan giriş yaptık. Bakalım bir de bu kapıya bakalım.
Çok güzel. Her dilde, her dilde, her kalpte sevgi çiçek açsın, dünyamız merhametle dolsun yazmışlar. Burası Love Story, Love Story, muhabbet hikayesi. Muhabbet hikayesi.
İstesen əziz canımı, al gözlerinle al sene kurban. Ne zaman istesen əziz canımı, al gözlerinle al sene kurban. Sen misliğin yanında kal, inan sana kurban. İstersen tut canımı al, inan sana kurban. Sen misliğin yanında kal, inan sana kurban. İstersen tut canımı al, inan sana kurban.
Взорвали вот такие здания для того, чтобы их сохранить. С помощью верующих людей меняли вид деятельности таких зданий, как на музеев, складских помещений, государственных офисов, чтобы спасти их от сноса. Поэтому некоторые из них удалось спасти.
Bakalım Kız Kalesi'ne çıkmaya çalışalım. Çıkabilecek miyiz?
I don't want others to have a sneak peek.
Ücretli mi çıkış?
Evet.
Ne kadar?
Dışarıda kasamız var. Oraya yaklaşın.
Tamam, ne kadar fiyatı?
Bir kişi on beş manat.
Evet. iki on beş manat. iki manat on beş kepek. Kasa neredeymiş bakalım.